Gezegenimizi süsleyen renkleri incelersek, denizlerin ve göllerin maviliği, kara parçalarının kahverengisi yanında, ormanların ve otlakların göz kamaştıran yeşilliğini görmeden edemezsiniz. Dünyamızı kısmen örten bu yeşillik, bitkilerin yeşilliğidir. Yeryüzünde 400 milyon yıldır bitki yetişmektedir. 700 bin türe yaklaşan bu bitki örtüsü dünyanın dört bir yanını sarmıştır. Nemli ve gölgelik bölgelerde yetişenlerin arasında gözle görülemeyecek kadar ufak olanları da vardır. Daha iri kıyımlara her iklim kuşağında rastlanır. Bunlar hangi iklim şartında olursa olsun büyümenin bir yolunu bulmuşlardır. Gelişmiş bitki türlerinin vücut yapıları birbirinin aynıdır. Her birinin yaprakları, bir gövdesi ve kökleri vardır. Kökün belli başlı iki önemli işlevinden biri, bitkiyi toprağa bağlamak, ikincisi topraktaki su ve suda çözünmüş madensel tuzları emerek bitkinin beslenmesine katkıda bulunmaktır. Köklerin işlevleri aynıdır ama biçimleri farklıdır. Bu gördükleriniz buğday köküdür. Saçak kök adı verilen bu köklerde ana kök iyi gelişmemiştir. Yan kökler toprağın üst tabakasına yakın alanda saçak gibi yayılırlar. Oysa bu havucun kökü uzamış ve kalınlaşmıştır. Böyle köklere kazık kök denir. Bir bitkinin ikinci bölümü, bitkinin dik durmasını sağlayan gövdedir. Gövde, bitkinin toprak üstündeki dal, yaprak, çiçek gibi organlarını taşır. Kök tarafından emilen besin suyunu iletim borularıyla yapraklara taşırken yapraklardan aldığı besini köke iletir. Bitkinin üçüncü bölümü olan yaprak, bitkinin gaz değişim ve besin üretim organıdır. Güneş enerjisinin fotosentez, özümleme yoluyla besin enerjisine dönüşmesi yapraklarda olur. Bazı bitkilerde başka bir özellik daha vardır. Çiçekler. Güzelliklerinin dışında yeni bitkilerin oluşması için gerekli olan tohumlar sayesinde üreme organı işlevini görürler. Bir lalenin yaprağını açarsanız, ipçik denilen bir sapla başçık denilen bir kısımdan oluşan erkek organı görürsünüz. Polen denilen çiçek tozunun keseleri başçıktadır.
Dokunursanız polen tozcukları parmağınıza bulaşır. Tohumun üreyebilmesi için polenlerin dişi organın tepeciğine taşınması gerekir. Dişi organ, yumurtalık, dişicik borusu ve tepecikten oluşur. Polenlerin dişi organına ulaşmasına tozlaşma denir. Taşıma genellikle rüzgarla olur. Rüzgar bir çiçeğin polenlerinin bir başka çiçeğin tepeciğine uçuşmasına neden olur. Tozlaşmada böceklerin de rolü vardır. Çiçekten çiçeğe uçuşurken poleni bir çiçeğin erkek organından başka bir çiçeğin dişi organına taşırlar. Elma bahçesindeki kovanların nedeni elma çiçeklerinin tozlanmasını sağlamak olabilir. Tozlaşmadan sonra çiçek solar ve dökülür. Onun yerinde bir meyve biter. Bitkinin tohumları meyvenin içindedir. Çiçeğinde tozlaşma olan bütün bitkiler bir meyve verir. Ama bütün meyveler birbirine benzemez ve bazılarının meyve olduğu bile anlaşılmaz. Örneğin gül tozlaşınca çiçeği sert bir yumru haline alır. Gül tohumları bu yumrunun içinde korunurlar. Bu çok iyi tanıdığımız bir bitkinin çiçeğinden oluşur. Çilek. Çileğin dış yüzeyinde düzinelerce küçük tohumcuk vardır. Yediğimiz her meyvede tohum var mıdır? Bulabildiğiniz kadar meyve toplayıp içlerinde tohum var mı diye bakalım. Bazı meyvelerin tohumunun son derece belirgin olduğunu göreceksiniz. Oysa bazıları o kadar ufaktır ki onları fark bile etmeden yer bitirirsiniz.